Neden ağlıyorsun Çanakkale? Gölgende mi saklandı düşman? Yoksa mavi denizine mi sızdı? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün kıymetli üyeleri. Bu vatan için canlarını vermiş canımız, kanımız, şehitlerimizin değerli yakınları. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve çok muhterem Yumurtalık halkı. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü. Bu eşsiz vatan savunmasını gönüllere nakşetmek, şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek için toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Savaşları, tarihin akışını değiştiren, Türk'ün şan ve şerefini zirveye eriştiren, vatana sevgi duygusunu geliştiren, iman gücünü bayraklaştıran ve orada savaşanları kutsallaştırıp kahramanlaştıran görkemli bir destandır. Çelenk sunma programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenk sunma töreni. Kaymakamlık makamı çelengi sunulacaktır. Arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Şimdi sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Çanakkale Zaferi'ni kazanarak vatanı ve bayrağı için şehit olan kahraman Mehmetçiklerin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bayrak flama al. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Rahat.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü ile ilgili resim sergisi Barbaros İlkokulu'nda saat 10.45'te başlayacaktır. Anma töreni saat 11'de Barbaros İlkokulu'nda gerçekleştirilecektir. Çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Yere değdirmeden bir